Şaşkın Bakkal bir yamamış, iyi yayınlar Abbas'ım, seviliyorsun demiş. Teşekkür ediyorum Şaşkın Bey, hoş geldiniz, sağ olun. Mars'a gönder beni Elon Musk. Bu ne lan? Terlik, fındık ve çerez almış amına koyayım Mars'a. El Saja'nın resmini de çıkarıp asmayan da ne bileyim amına koyayım. Hanımefendiyi tanımayanlar için söylüyorum. Kendisi çok önemli bir ses sanatçısıdır. Amerika'da kendisi şarkıcıdır. Slow müzik yapmaktadır kendisi, tanımayanlar için.
D K gene ne yapsın lan? Yola çıktım ve gidiyorum hey. Gelemez olurum peşime takılan.
Şarkı yapmış.
Bavulum çok özensizdi. Hoşça kalın güzel kızlar. Elon Musk'a bilim beni pasla. Sıradaki sefer saat kaçta? Spaceship'e bindim attan inip. Çok özleyeceğim fuck buddy'mi. Fuck fuck fuck. Dertlerim bana kısmet değil ama respect dedim falan işte. Alamaz
Bir şey söyleyeyim mi lan? Gerçekten söylüyorum, rapçilerden iyi bu adam şarkıcı mı normalde? Normalde şarkıcı mısın sen? Senin müzik çalarken
benden al iste ama bana küsme, ama bana küsme. Zaten bu kalbimi üzdüler, ayıp benden yer isteme dayı. Henüz nude'ları silmedim daha ve bu yüzden dedim kes dramayı, kes kes dramayı.
değil mi?
Asla özlemeyeceğim, duygusuz biriydim çok, duygusuz da kaldım çok. Uykusuz ve dalgın kalbim aynı köşeli jetonla benim hiçbir yerim konmaz ama beni sal olmayayım yeni sezonda.
Gayet başarılı bu arada lan.
Mars'a gönder beni
Sözler saçma mı falan hiç yazmayın. Gerçekten siz de burada kapışmayak durduk yere. Ben şu an piyasada çıkarılan şarkıların hepsine bakayım, anlamlı bir şey bulamazsınız. Kulağa iyi gelmesi önemli benim görüşüm.
Elon Musk. Bu dünya dar bana yar olmaz. Bu dünya dar bana yar olmaz. Ya depo doldur roketime son gaz, ya da tetiği çek vur beni Elon Musk. Bu dünya dar bana yar olmaz. Bu dünya dar bana yar olmaz. Ya depo doldur roketime son gaz, ya da tetiği çek vur beni Elon Musk.
Gayet iyi. Ya bir tane bir şey söyleyeceğim. O chatte yorum yapanlar bir tane bana toplu bir şekilde anlaşıp rap şarkısı söyler misiniz? Bir tane rap şarkısı söyleyin. Chat'e yazın. Link atmayın. Chat'e yazın ya.
Adamın kanalına bakayım.
Seninle o bakışlarımız, o soluksuzca yakarışlarımız ve öpüşmemiz, yere düşmeleri unutamadım hiç, bakıp ıslanırdım.
Şarkıcıymış zaten. Hani değildi lan şarkıcı?
Ben hep istedim, sen de hep iste. Dayanamadım hiç, kalbim hapiste. Ne istedin yapmadım.
Ya örnek olaraktan size örnek veriyorum. Piyasanın en gündemde gözde rapçilerinden bir tanesi Ben Fero mesela. Şimdi Ben Fero şarkı sözleri. Bak şimdi. Şimdi bunu Fero'nun söylediği değil de normal bir şekilde okuyalım. Sizlere anlamlı geliyor mu? Bir bakalım. Hava kapalı ama bakalım. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda Demet'e kalın. Bir kere olsun bizi çalmadın adamım. Bak bu iyi. Bu gene iyi. Şimdi diğerlerine bakacağım. Bu nakarat ama değil mi? Nakarat aynen. Şimdi verse biri okuyor. Baba çal bizi çal. Bizi de bir çal. Orman kanunları dedik D J kardeş seçip al. Biraz bal. Tarçın zence. Burada şey ağrı kesici çay tarifi veriyor. Hızlı gecelerde lakabımız Kara Gergedan Bırız. Ara verme lan şarkıya sen devam. Ceyran yine gidik bro güzel bahçe Kerbela. Şimdi ne anladınız? Ama adamın söyleyişi de güzel geliyor. Bundan bahsediyorum. Bence sözün bir önemi yok ya. Dis olmadığı sürece şarkının sözünün anlamı yok. Dis olmadığı sürece benim görüşüm şarkı sözünün bir önemi yok. Kulağa iyi gelsin yeter. Örnek veriyorum şimdi. Gel. Aynı şarkıyı ben yapayım. İsmi de ne yapıyorsun lan olsun. Benim yorumumun altına gelecek yorum şey olacak. Sana ne lan yarram. Bu olur. Kulağa hoş geliyor. Söz desen söze bakalım. Şarkının otuz dördüncü saniye tek anladığım otuz dört saniyedir ne yapıyorsun lan? Başka bir şey yok. Sözlerini okuyayım aynı şarkıyı. Alo Faik Nef ne yapıyorsun ya? Oğlum bak bizi ortamlara sokacaktın, yalan etme bak. Gangı topladım herkes burada geldi millet. Yalan etme oğlum bizi bak. Aynı şarkıyı ben yapayım, beni semtte kaza oturturlar. Aynı şarkıyı. Ama piyasanın hiti bu. Adam ne yapsın? Piyasanın hiti bu. İnsanlar hiçbir şey anlamadığı şarkıları daha çok seviyor. TikTokçular mesela çıkardığı şarkılara bak. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Tamam bakmayacağım. Yok şaka. YouTube bile açılmıyor. İnternet gibi de amına koyayım senin. yüz yirmi ile viraj. Bir de gülücük atmış. Havalı gözlüklü göz işareti yapmış. Kaza mı yaptın? Kaza sahnesine bakacağım.
Ya Allah bismillah.
Bize bak.